Günlerdir tartışılan sokak hayvanları yasası meclisten geçti. Mersin halkına bu konu hakkında neler düşündüklerini sorduk. İşte cevaplar.
Ya hayvanların tabii ki öldürülmesini çok yanlış buluyorum. Bunun yerine kısırlaştırmanın daha doğru olacağını düşünüyorum. Ama bunun da biraz da halkımızın suçu olduğunu düşünüyorum. Çok fazla insan evcil hayvan alıp sonra sokağa atıyor bilinçsizce. Öyle yani öldürmenin çözüm olmadığını düşünüyorum.
Çok sağ ol.
Şöyle söyleyeyim, hani her canlı yaşam hakkına sahip, alınmaması gerektiğini düşünüyorum canlıların. Yani bizim sağlığımız, varlığımız önemli olduğu kadar onların da önemli. Bu ülkede birçok şeye para harcanıyor, davetlere falan. O toplantılara çok para harcanıyor. Yani onlara harcanacağını hayvanlara harcanabilir diye düşünüyorum. Onlar için daha iyi bir yer yapılabilir. Sonuçta belki biz onların yaşam alanını işgal ediyoruz. Bunu düşünüyorum.
Devletimiz bu yönden neye bakıyor, nasıl düşünüyor onu bilemiyorum vallahi.
Yani bunu yapan soykırım oluyor bu.
Tabii ki de bir çözüm bulunmalı ama bu şekilde değil, yani yanlış bir çözüm. Ne de olsa onların da bir canı var.
Yani severim hayvanları ama çok da umursamadım açıkçası abi.
Doğru karar, katılıyorum. Ee, olması gerekiyordu. Hatta geç kalınmış bir karardı.
Yani iyi oldu bence. Çünkü hayvanlarımız çok eziyet görüyordu. Yani nasıl diyeyim, öldürülüyorlardı hem de çok vahşi bir şekilde. Ama şimdi iyi oldu bence. Ama uyutuluyor şimdi, köpekler uyutulacak ve bu çok kötü. Sadece acı çekmeyerek ölecekler bu sefer, hırpalanmadan ölecekler ama yine bu çok kötü bir şey. Öyle yani.
Ben biraz destekliyorum ya. Hayvanlardan korktuğum için destekliyorum yani.
Her canlının yaşamı hakkı vardır. E, onaylamıyoruz.
Yanlış karar almışlar çünkü hayvanların hiçbir zararı yok. Hiçbir insana yani ya da nasıl söylesem hiçbir hayvana falan zararı yok. Oldukları gibi zaten hani duruyorlar. Bence insanlar hani öyle düşünmeleri bana saçma geliyor.
Valla bütün canlıların korunmasının taraftarındayım ben de. Hayvanları korumak için yasayla değil, insanımızı eğitmek lazım.
Ancak uyutulmasını asla istemiyoruz. Üzülüyoruz da. Hani bu konunun takipçisiyiz ama bilmiyorum. Yani Teşekkür aslında içimden geçenleri söylerim de söylemek istemiyorum. Çocuklar yanımda. Herkes anladı.
Ya sonuçta Allah'ın yarattığı bir canı insanlar tarafından katledilmesi çok kötü bir şey ama gel gelelim ki Türkiye'mizin siyaseti bildiğiniz gibi değil, her zaman her şeyin en kötüsünü, her şeyin en zulmünü yapıyor. Buna bir çare bulunamadı. İnsan olarak üzülüyoruz ama elden bir şey gelmiyor. Çözüm üretmek için daha fazla çaba sarf etmemiz lazım ama boşuna.
Burada net yani aslında hayvanların öldürülmesi bence bir kararlı olmamalı.
Ay yok yani hepimiz üzgünüz bu alınan karar için ama biz ses de duyurduk ama meclisi kapattılar, ne yapalım.
Çok kötü bir düşünce. Ben buna katılmıyorum.
Benim söylenecek çok şey var ama onca şeye rağmen hani hayvanlar o kadar şey yapıyor. Mesela deprem zamanında olsun ya da birçok şeyde ve insanlar bunu görmezden gelip hayvanlar işte öldürme yasası falan çıkartıyor ve e, Türkiye'de bunca olay varken, yani bir sürü ekonomi olsun, siyasi olsun bir sürü olay varken sadece sokak hayvanlarına bu eylem yapılması çok saçma.
Hayvanların insanlardan daha zararsız olduğunu düşünüyorum. Çünkü o hayvana zaten zarar veren, onu kendine karşı kışkırtan sensin. O yüzden eğer biri uyutulacaksa bu insanlar olmalı, hayvanlar değil. Çünkü onlar hem doğaya hem çevreye bizden daha çok faydalılar.
Yani toplansa da toplansa da pek de bir umurumda değil ya.
Bir hayvanın uyutulması bana göre çok yanlış.
Çok üzgünüm ve bu yüzden de çok mutsuzum. Yani sokakhayvanları değil, e, bu dünyanın bütün e, türlere ait bir e, yaşam alanı olduğunu düşünüyorum. Sadece insan türüne ait bir yer değil, bütün canlılara ait bir yer dünya. Dolayısıyla bütün türleri kendi içerisinde barındırıyor. Hiç kimsenin ölümüyle ilgili karar verme hakkını da kendimizde göremeyeceğimizi düşünüyorum.